9 ay boyunca bebeğinizi bekliyorsunuz. Doğduktan sonrasında kucağınıza alıyorsunuz ve ilk anda aslında hissettiğiniz mutlulukla beraber bir eksiklik hissi bir anne olarak. 9 aydır içinizde olan bir canlının sonrasında yanınızda olması gerçekten çok farklı bir his. Bebekle beraber özellikle ilk bir ay aslında anne ve bebeğin birbirine alışma süreci, birbirini anlama süreci, annelerin özellikle hormonal durumlarının çok farklı olması, inişli çıkışlı olmasından dolayı üzüntüleri, kaygılarının çok fazla olduğu bir dönem. O yüzden yeni doğan ilk bir aylık dönemde, bebeğinizin ilk bir aylık döneminde doktorunuzla olan ilişkiler, doktorunuza güvenmeniz oldukça önemli. Bir kere az önce dediğim gibi bebekle anne ilk bir ay içerisinde ancak birbirlerine alışabiliyorlar. Bu dönemde anne bir taraftan bebeğini beslemeye çalışıyor, bir taraftan büyütmeye çalışıyor. Aynı zamanda da bir taraftan da kendi bedenindeki değişikliklerle baş etmeye çalışıyor. Tabii bir de buna çevresel faktörleri, anne, kayınvalide gibi faktörleri eklemek gerekiyor. Bütün bunların içerisinde ilk bir ay biraz kaos şeklinde geçiyor. İlk bir ayda biz bebekleri doğduktan sonrasında zaten doğdukları anda ilk hastanede ilk 24 saat içerisinde ilk muayenelerini yapıyoruz. Taburcu olmadan önceki 48-72. saat arasında tekrar ikinci bir muayenelerini yapıyoruz. Herhangi bir sağlık problemi olup olmadığını ortaya koyuyoruz. Daha sonrasında da anneye gerekli olan emzirme desteği ve eğitimini verip taburcu oluyor. Ve anneler daha sonraki süreçte bebeklerini sık sık emzirmelerini öğütleyerek tekrar birinci haftanın sonunda kontrole çağırıyoruz. Birinci haftanın sonunda bebeklerin yeterli kiloyu alıp almadıkları, güzel emip ememedikleri ve bazı bir takım fiziksel yetilerinin ve fizyolojik özelliklerinin oluşup oluşmadığını muayene ile kontrol ediyoruz. Bebeklerimiz birinci ayı doldurduğunda kontrole çağırıyoruz ve bu kontrolde biz bebeklerin fiziksel ve nörolojik gelişimlerini kontrol ediyoruz. Ayı ile uyumlu gidip gitmediğine bakıyoruz. Yeni doğanda olması gerekli ve kaybolması gerekli olan refleksleri kontrol ediyoruz. Bunların uygun olup olmadığına bakıyoruz. Mutlaka göz muayenesi yapıyoruz. Kardiyolojik açıdan ilk bir ay içerisinde meydana gelebilecek olan üfürümler, kapanması gerekli olan deliklerin kapanmaması gibi sorunların olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ve en son olarak da kalça ile ilgili bir problem yaşayıp yaşamadıklarını birinci ay muayenesinde bakıyoruz.